Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle ankilozan spondilit hastalığının tedavileri hakkında konuşmak istiyorum. Ee, ankilozan spondilit, iltihaplı bel kalça romatizmaları dediğimiz bir grup hastalığın aslında eski ismi. Halk arasında daha e, sık kullanılıyor. Daha çok bilinen ismi bu. E, fakat bunun ismi değişti. Artık e, daha çok aksiyel spondiloartrit gibi ifadeler kullanıyoruz. Ama tabii bunları e, ifade ettiğimiz zaman biraz söylenmesi zor olduğu için e, ben de bugünkü videomu ankilozan spondilit e, tanımı ile devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ankilozan spondilit ile ilgili böyle bir video çekmemin sebebi şu. Ankilozan spondilit hastalarının bir kısmına eskiden bu tanı konup ondan sonrasında da bununla ilgili ek bir tedavimiz yok. Hani bu ağrılarla ömür boyu yaşayacaksın gibi ifadelerde kullanıldığı için veya hastalarımız hastalığı bu şekilde tanıdığı için doktora gitmeyi bırakıyorlar ve bu ağrılarla yaşamayı öğreniyorlar. Birincisi, bu hastalıkla ilişkili çok güzel yeni tedavilerimiz var ve çok etkin tedavilerimiz var. E, bu şekilde tedavi olmak neden önemli? Bir, ağrılarınızın geçmesi açısından önemli. İkincisi de bu tarz hastalıklar ilerleyici hastalıklardır. Eğer siz tedavi olmazsanız gitgide omurganızdaki bu iltihap giderek artar ve omurganız adeta kemikleşir. Ve bir süre sonra da e, tırnak içinde söylüyorum sopa gibi olursunuz, sağa sola dönemeyebilirsiniz. Bu e, her hastada olacak anlamına gelmiyor ama hastalığın bir grubunda bu şekilde ilerleyici özellik gösterir. Dolayısıyla da ankilozan spondilit hastalığı iltihaplı bir hastalıktır, ilerleyici bir hastalıktır, sakatlık bırakabilen bir hastalıktır. Ve bu tarz bir hastalığı olan kişinin tedavi edilip bu iltihabi sürecin durdurulması gerekir. Şimdi eskiden, yani eskiden dediğim tarihler iki binli yılların öncesi veya iki binlerin başı. Tek tedavi seçeneğimiz e, ağrı kesici olarak da kullanılan antiromatizmal ilaçlardı. Bu tarz ilaçların düzenli kullanımının bir miktar hastalığın ilerleyişini azalttığı ve ağrı kontrolüne katkı sağladığı gösterilmiştir. Etkileri bu kadardır. Ee, gene e, birinci basamak tedavide bu ilaçları vermekteyiz. Ama eğer bir kişi bu ilaçlara dirençli ise, yani ilaç şikayetleri geçmediyse, kanda iltihap değerleri yüksek seyrediyorsa veya omurgasına kısıtlık gelişmeye başladıysa o zaman gerekirse ikinci basamak ilaçlara geçeriz. İkinci basamak ilaçlar biyolojik ajanlar dediğimiz bir grup ilaçtır. Bu ilaçlar yeni ilaçlar ama bir yandan da iki binlerin başından beri kullandığımız ilaçlar. Bu anlamda da en az yirmi yıllık bir tecrübemiz olan ilaçlar çoğunda.
E, bu tarz ilaçları belirli hastalara başlıyoruz. Pahalı ilaçlardır ama S G K'nız varsa bunu sağlık kurumunuz gerekli kriterleri dolduruyorsanız rapor çıkarırız ve bu şekilde e, sağlık kurumunuz S G K bu ilaçları karşılar. Yani ilaca ulaşama diye bir şey söz konusu değildir. Dünyanın birçok ülkesinin aksine bu konuda gerçekten e, şanslıyız bu tarz ilaçlara ulaşım açısından. Şimdi arkadaşlar e, bu biyolojik tedavilere başlamadan önce mutlaka tüberküloz testi yaptırırız. Çünkü şöyle düşünün, bu ilaçların baskıladığı bağışıklık sistemi bölgesi, bir bölgeye yönelik ilaçlar veriyoruz. Bu bölge şöyle düşünün, bu bir bağışıklık sisteminin bir departmanı ve bu departman sadece omurga romatizmalarına bakıyor ve tüberküloz enfeksiyonuyla savaşmaya bakıyor diye düşünün. Şimdi biz omurga romatizmasını kontrol etmek için bu ilaçları verdiğimiz zaman evet kontrol ediyoruz. Ama aynı zamanda tüberküloz enfeksiyonuyla savaşma kısmında da eksik kalmış oluyoruz. O yüzden öncesinde bir tüberküloz tarama testi yaparız. Riskli hastalarda koruyucu tedavi veririz, sonra ilaca başlarız. Risksiz hastalarda da direkt olarak ilaca başlayabiliriz. Şimdi e, bu tarz ilaçları verdiğimiz zaman hastalarımızın en çok sorduğu soru şu oluyor. E, benim bağışıklık sistemi bu kadar ileri düzeyde baskılıyorsunuz. Hani hastalıklara çok mu açık olacağım? E, evet, bu ilaçlarla da bir miktar bağışıklık sisteminizde baskılanma olabilir. Hani e, ama bu ciddi bir enfeksiyon riski oluşturmaz. Özellikle Covid döneminde örneğin e, bir viral enfeksiyon risk artışına e, normal popülasyona göre e, artışına neden olmadığı gösterilmiştir. Bu ilaçların büyük bir kısmının. Ee, onun dışında gene az önceki örneğe döneceğim. Bağışıklık sistemini şöyle bir bütün olarak düşünmeyin. Ee, bağışıklık sisteminin içinde milyonlarca molekül var ve her molekülün kendi içerisinde bağlantıları var. Yani aslında moleküllerden çok aralarındaki bu bağlantılar, yolaklar, etkileşimler e, bizi e, birçok e, mikrop ve yabancı organizmadan koruyor. E, dolayısıyla biz bir noktayı baskıladığımız zaman bir noktayı baskılıyoruz ve onun e, çalıştığı alanlarla ilişkili sorunlar yaşayabiliyoruz. Ve onları da mümkün olduğunca bildiğimiz kadarıyla yönetebiliyoruz ve belirli aralıklarla da takip ediyoruz. Şimdi e, sonuç olarak bu tarz ilaçlarla kazanımımız ne olacak? Bir, ağrılarınız rahatlar, kısıtlıklarınız rahatlar, sabah rahat kalkarsınız. Onun dışında e, uzun dönemde e, radyolojik progresyona, yani radyolojik kötüleşmeye e, etkisi durdurduğu, hatta gerilettiği yönünde yayınlar var belirli kullanımlardan sonra.
E, bu şekilde veriyoruz. Şimdi bu tarz bir ilaç hakkında bir öneride bulunduğumuz zaman hastalarımızın hemen ilk sorusu ne kadar süre kullanacağım oluyor. Bunun için de genel olarak şöyle e, söyleyebilirim. Bunlar genel hatlarıyla her ilaç için farklıdır. Ama bunların da kendi içlerinde algoritmaları var. Kabaca üçüncü veya dördüncü ayda iyileşme, altıncı ayda tamamen e, şikayetlerin gerilemesini bekliyoruz. Eğer bu hedefe ulaştıysak bir altı ay kadar hastanın şikayetleri şikayetsiz bir dönemde ilerlemesini bekliyoruz. Eğer bu hedefe de ulaştıysak sonra kademe kademe e, ilaç zamanlarının aralarını açarak azaltmayı deniyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar, eğer böyle bir hastalığınız varsa, bu sizin hayatınızı kısıtlıyorsa bunun tedavisi vardır. Bunun için bir romatolog doktora başvurmanızı öneririm. Hepinize güzel bir gün diliyorum.